Merhabalar arkadaşlar, maç gündemine hoş geldiniz. Süper Lig'in otuz üçüncü haftasında Vodafone Park'ta sezonun son derbisinde Beşiktaş ile Fenerbahçe karşılaşıyor. Üçüncülük için büyük avantaj sağlayan Beşiktaş ezeli rakibini de yenerek bu avantajı korumak istiyor. Siyah beyazlar ligdeki son iki maçında Kasımpaşa ve Yeni Malatyaspor'u mağlup etmişti. Fenerbahçe karşısında da sahadan üç puanla ayrılmanın hesaplarını yapıyor. Vodafone Park'ta saat yirmi birde başlayacak mücadeleyi hakem Halil Umut Meler yönetecek. Beşiktaş ligde elli altı puanla üçüncü sıradaki Sivasspor'un bir puan arkasında dördüncü basamakta yer alıyor. Ligde iki haftadır galibiyet sevinci yaşayamayan Fenerbahçe ise elli puanla yedinci sırada bulunuyor. Siyah beyazlarda sarı kart cezalısı olduğu için Yeni Malatyaspor deplasmanda forma giyemeyen Atiba, teknik direktör Sergen Yalçın'ın görev vermesi halinde derbide oynayabilecek. Deneyimli futbolcunun yanı sıra sakatlığı geçen ve takımla idmanlara çıkan Burak Yılmaz da derbide forma giyebilir. Siyah beyazlar derbi maçına N'Koudou'dan yoksun olarak çıkacak. Yeni Malatyaspor maçında sarı kart görerek cezalı duruma düşen siyah beyazlı futbolcu derbide forma giyemiyor. N'Koudou'nun yanı sıra kulüp tarafından kalan iki haftada görev yapamayacak olan Ljajic ve Umut Nayır da derbide yok. Fenerbahçe'de Beşiktaş derbisine üç oyuncusundan yoksun olarak çıkıyor. Sarı lacivertlerde sakatlıkları bulunan Mehmet Ekici, Tolgay Arslan ve Mevlüt Erdinç forma giyemiyor. Aynı zamanda Fenerbahçe'de beş futbolcu sarı kart ceza sınırında bulunuyor. Vedat Muriç, Deniz Türüç, Jailson, Hasan Ali Kaldırım ve Tolga Ciğerci Beşiktaş derbisinde forma giyip sarı kart görmeleri durumunda son hafta Rizespor maçında cezalı olacak. Fenerbahçe Beşiktaş derbisinde stoperlerden faydalanabilecek. Cezasını atlatan Serdar Aziz iki maçın ardından formasına kavuşuyor. Sivasspor mücadelesinde sakatlık yaşayan Simon Falette'in siyah beyazlar karşısında oynaması bekleniyor. Fenerbahçe böylece kadrosunda bulunan iki stoperi de derbide oynatabilecek. Beşiktaş ile Fenerbahçe tarihlerinde daha önce üç yüz elli kez karşı karşıya geldi. İki ekip arasında yirmi sekiz Kasım bin dokuz yüz yirmi dörtte Fenerbahçe'nin dört sıfır galibiyetiyle başlayan doksan altı yıllık rekabette Sarı lacivertliler rakibi karşısında galibiyet ve gol sayısı bakımından önde bulunuyor. Geride kalan maçlarda Fenerbahçe yüz otuz üç, Beşiktaş yüz yirmi dört galibiyet aldı. doksan üç karşılaşma beraberlikle bitti. Lig maçlarında ise Fenerbahçe ile Beşiktaş bin dokuz yüz elli dokuzdan bu yana düzenlenen lig maçlarında yüz yirmi yedi kez karşı karşıya geldi.
Geride kalan müsabakalarda Fenerbahçe kırk yedi, Beşiktaş otuz dokuz galibiyet aldı. Bu iki takım arasındaki kırk bir maç beraberlikle sonuçlandı. Beşiktaş ile Fenerbahçe rekabetindeki son maçı Sarı lacivertli ekip kazanmıştı. Sezonun ilk yarısında Ülker Stadında oynanan karşılaşma Fenerbahçe'nin üç bir üstünlüğüyle sona erdi. Beşiktaş konuk edeceği Fenerbahçe karşısında son maçlarda kazanmakta zorlanıyor. Siyah beyazlı takım rakibiyle oynadığı son yirmi beş derbiden sadece dördünü galibiyetle tamamlayabildi. Fenerbahçe bu dönemde on iki kez kazandı. Söz konusu periyotta iki takım arasında dokuz karşılaşma beraberlikle sonuçlandı. Evet arkadaşlar, Beşiktaş Fenerbahçe maçı öncesi kadrolar, analizler bilgilerini aktardık. Sizler de yorumlarda maç tahminlerinizi paylaşınız. Beni dinlediğiniz için teşekkürler.